E, asal sayıyı bulan e, bir konsol uygulaması, bir program yazacağız şimdi. Öncelikle e, bu asal sayıyı asal olup olmadığını e, hesaplayan, bulan bir e, metot yapalım. Bu bool türünde olacak ve e, asal olup olmadığını true veya false şeklinde e, döndürdükten sonra main'e yollayacak ve main'de true veya false oluşuna göre bize ekranda bunu söyleyecek. Tabi e, sayıyı e, true veya false, yani asal olup olmadığını bulması için parametre şeklinde alması lazım. Ve biz burada onu yollarız sayıyı. E, bu da bool türünde olduğu için bir değişken döndürsün. Yine bool türünde. E, şey olup olmadığını gösteren asal veya değil. Öncelikle sayı asalmış gibi davranalım. Ardından e, bunu belirleyeceğiz. Değilse false olarak sonuç, değiş, sonuç değişkenini değiştireceğiz ve onu döndürmüş olacak. Şimdi bir sayının as, biz asal bir sayı şudur. E, eğer sayı sadece kendisine ve bire bölünüyorsa, yani başka diğer sayılara tam olarak bölünmüyorsa, kalanı sıfır şeklinde, sıfır verecek şekilde bölünmüyorsa bu sayı asaldır. Bunu öğrenmek için for döngüsüyle kendisine kadar olan sayılara bölebiliriz. Ve en küçük asal sayı ikidir. Ee, bir zaten hani bütün asallar için de asal olmayanlar için de e, aynı kümede olduğu için birden değil de ikiden başlatıyoruz ve e, zaten negatif sayılarda şey değil, asal değil. Bu şekilde i, i de kendisi yine sayının kendisi e, asal olup olmadığının bir ayrımı olmadığı için bire kadar, kendisinden bir eksiğine kadar bölmemiz yeterli olur. Şimdi burada e, şu şekilde yapacağız. Eğer sayı, pardon ya, hepsini de gideceğiz.
Eğer sayımız, aldığımız sayı i'ye, yani kendinden ikiden sonra başlayıp kendine, kendinden bir küçük sayıya kadar her sayı oluyor bu i. Ee, herhangi bir sayıda bölündüğünde tam bölünüyorsa, yani kalanı modu sıfır oluyorsa e, bu sayı asal değildir ki bölünüyor. Bu yüzden sonuç değişkenini burada false'a eşitleriz. Ve false döndürerek sayının asal olmadığını göndeririz bilgisini. Daha sonra burada else yazmamıza gerek yok. Hani eğer bölünmüyorsa true'dur diye bir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü zaten başta true olarak asalmış gibi davranarak başlattık. Eğer bu if'in içerisine hiç giremezse, hiçbir zaman aradaki sayılar bölündüğünde kalan sıfırı vermezse, tam olarak bölünmezse sayılar e, zaten hiçbir zaman false olmayacak değişkenimiz. Sonucu hep true dönecek. Eğer girebilirse false olarak değişecek. Bu yüzden tekrar else veya burada işte değiştirmemize gerek yok. Ee, bu şekilde yani aslında bu kadar hesaplayan e, metot bu. Bunu tabi ekrana yazdırmak için şey yapmamız lazım. Şuysa bu, buysa şu şekilde if else ile yazmamız lazım. Bunu şu şekilde e, if asal mi metodunun adını yazıyoruz. Bu şu demek, asal mi eğer yani bool türünde olduğu için true'ysa, if'in içinde hani eğer koşul sağlanıyorsa e, kendinden sonraki paranteze gir demek anlamındaydı ya. O yüzden burada da burası true'ysa, koşul sağlanıyorsa, yani doğruysa if'ten sonraki şeyin içine gir, değilse else, else'e git. Else'in parantezine gir. Eğer doğruysa, yani bu true'yu döndürüyorsa bu bizim için asal olup asal olduğunu gösterir. Bu yüzden ekrana e, şey yazarız. Sayı asaldır. Eğer değilse de asal değildir yazdırabiliriz. Ee, burada tabii şimdi çalışmamız için bir parametre olarak bir değer göndermemiz lazım. Bu şekilde yani aslında bitti yani. Şu an mesela altı sayısının asal olup olmadığını görmek için çalıştıralım. ikiye ve üçe bölündüğü için asal değildir. Bu yüzden asal değildir yazacak. Çalışıyor. Bir de asal olan bir sayı olarak on bir gönderelim örneğin.
Sayı asaldır bu şekilde. Aslında kod bu kadar yani. Zaten basit. Ee, ama bu mesela birazcık güzelleştirilebilir, iyileştirilebilir. Ee, şu şekilde şeyler yapılabilir. Örneğin hmm, şey, ha mesela bu e, sayı mesela altı sayısı, altı sayısı gerçi küçük ama yani sayı bir kere mesela yirmi sayısı. yirminin bir eksi on dokuz. iki ile başlıyor. yirmi sayısı ikiye bölünüyor mu kalansız bir şekilde? sıfır mı? Evet. Yani bunun içine giriyor. False yani e, yirmi sayısı asal değildir. Tamam, bunu öğrendik. Artık hani çıkıp gidebilirsin. Bunun asal olmadığını söyleyebilirsin. Ama e, program bunu bilmediği için tabii ki bu sefer üç için, dört için, beş için, her bir sayı için tekrar tekrar deneyecek. Ve bu yirmi sayısı aslında çok büyük bir sayı değil ama burada büyük bir sayı da olabilirdi. E, yani bu for her bir sayı için tek tek dönmesi gerekecek ve bu hani aslında kodun çalışırken e, çok kullanışlı olmaz yani. Bu yüzden buraya break falan da yazabiliriz ya da şunu yapabiliriz. E, i'yi sayıya eşitlersek hani sayıdan zaten bir eksiğine kadar döndüğü için şey e, hani hiçbir zaman i, yani sayı olduğunda döngü devam etmez. Bunu bu şekilde yazabiliriz. E, aynı zamanda yani şunu da yazabiliriz tabii. Burada girilecek sayı negatif olmasına karşı en küçük asal sayı iki olduğu için e, sayı eğer ikiden küçük sıfır, bir eksi girilirse direkt sonuç değişkeni zaten false eşitle diyebiliriz. Yanlış yazdım. Bir de şunu yapabiliriz. Ee, ama bu birazcık bilgi gerekiyor yani. Hani ya da düşünerek de bulunabilir aslında. Ee, sayı, sayının şimdi burada biz bir eksiğine kadar döndürdük. Ee, zaten kendisinin iki ile kendisi arasında herhangi bir sayıya bölünüyorsa kendinden büyüğe zaten tam olarak yani bölünmez zaten. Ee, ama bunu bu kadar yine for'un hani döngüsü açısından bu kadar dönmesine gerek yok. Şu şekilde deneyebiliriz. Bir sayı e, zaten kalansız bölünmesi için yarısı ve yarısından küçük sayılara bölünür. Örneğin altı üzerinde anlatırsak yine altı sayısı bire, ikiye ve üçe bölünür. üç zaten onun yarısı. E, üçten sonra dört mesela dörde bölünür evet ama e, kalansız bir şekilde değil, küsürlü yani. Hani tam olarak yarısından sonraki sayılara bölünmez. Bu nedenle bunu e, iki şeklinde değiştirebiliriz. E, yani yarısı, yarısına kadar döndürebiliriz.
Bir de şey yapabiliriz, yani burada hani kullanıcıdan alsak belki sayı daha güzel olabilir. Bunun için buraya göndereceğimiz sayı değişkenini tanımlıyorum ve e, metodun içine bunu göndereceğim. Ardından tabi girdiğimiz sayıyı hani string olarak alındığı için integer'e çevirmemiz lazım. Bu şekilde buralara da şey yazarız. Sayıyı göstererek. Şimdi belki daha güzel bir kod olmuş olabilir. Şimdi artık sayıyı e, burada girmeyeceğiz. Metodun içinde girmeyeceğiz de kullanıcıdan alacağız. Hatta şöyle yapabiliriz. Bunu line şeklinde değil de hani alt satıra geçmesin, aynı satırda görelim, daha düzgün olabilir. Örneğin yedi asal sayı olarak, yedi sayısı asaldır. Ya da bir tane de bölünmeyen bir sayı deneyelim. Asal olmayan. Bu da asal değildir. Bu şekilde.